Girdiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani yılbaşına özel video çekiyoruz Murder Mystery'de.
Lan beni bekleyin.
Zaten 4 dakika ne kaldı? Yanımızda Hasan var, Belinay var, Eren var. Eren gitmiş. Bir de Azrail var.
Ben de geliyorum.
Azal.
Buradayım ama oyuna giremiyorum.
Ben eski beni oldlar hatırlar bir tek.
Evet.
<laughs> Evet.
Buraya onun kesitini koy. Edit yapmayı biliyorsan buraya onun kesitini koy. Birlikte çektiğimiz videoları.
Koyarım belki.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Öyle yani yılbaşına 4 dakika kaldı. Ben arkadan geri sayım açayım. 2024.
Aç kanka aç.
Hadi bismillah.
Bak.
Aga benim elimde bu arada parti şey var. 3 dakikaya düştü. Benim elimde parti şeyi var şöyle üflenenlerden. Onu çalacağım.
Ses panelinden şunu açacağım ben.
Ben de OBS açayım da. Ben de OBS açayım da.
2024'e girmemize şu an kaç dakika var? 2 dakika var. Hazır mıyız beyler?
Hazır değiliz beyler.
Evet.
Ne açalım? Mehter Marşı açalım mı?
Şey dedi.
Olur olur.
Yılbaşına girerken Mehter Marşı çok mantıklı, aç kanka.
Beyler beni gaza getirmeyin.
Kanka
Ben zaten köydeyim, dağın başındayım.
bence
Yanımda da silah var. 1v1'e giderim şimdi.
kanka sen ne diyorsun
Bilmeyenle bir
Teröristlerle.
bizim evde kanka bizim evde de katana var yani bilgisayarımı kesmemi istiyorsun benden.
atmaca.
<laughs> Şey bir tane adam var ya
Kanka Pet Simulator'a girelim mi? Şey eve giriyor.
Düşünsene yeni yıl özel.
CSGO oynarken.
Kanka Pet Simulator'a girek mi? Oradaki yapak.
Selam aleyküm.
Yok ya.
Evet arkadaşlar, geçtik oyuna.
La.
Aa!
Haydi
59. Son bir dakika.
Wow, çok iyi.
Son bir dakika giriyorum.
54, 53,
Aa!
Giriyorum. Hayır girmem lazım.
52.
Lan experience full diyor.
Kanka şey
Experience full diyor. Hayır. Kanka server dolu. Server dolu. Server dolu.
kanka ne gireceğiz, ne gireceğiz?
Server dolu.
Biri çıksın, biri çıksın, biri çıksın, biri çıksın. Çabuk çabuk çabuk.
Kanka çıkmanız lazım.
Kanka 30 saniye oğlum.
Son kaç saniye? 30 saniye kanka. Ben hazırım.
Kanka tamam o zaman şey.
Ben join diyor. Join oldum. Join oldum. Vallahi join oldum.
Tamam.
Join oldum. Join oldum. Join oldum.
Ben giremiyorum. Girilmiyor ki. Full dolu şu an.
Hayır.
Lazım.
Gerçekten.
15, 14, 13, 12, 9, 8, 7,
Hayır. Hayır. 10, 9, 8, 6, 5, 4,
7, 6,
6, 5, 4, 2, 1.
3, 2, 1.
2,
Girdik be. Beyler yeni yıldayız.
Giriyor.
Oo! Allah!
Altıma işleyeceğim. Altıma işleyeceğim.
1.
Beyler sessiz olun da sessiz olun da müzik dinleyek.
Allah! Beyler ben ölüyorum. <laughs>
Bekle açıyorum.
Allah. Yeni yılın ilk dakikasındayız.
Hayır hayır. Hayır. Çok iyi.
Beyler bayağı bayağı bir şey yaptık ya. Bayağı bayağı coştuk.
Beyler o zaman İstiklal Marşı açıyoruz.
E bu benim
İstiklal Marşı açıyoruz. Saygı duruşu.
Yok yok, açma açma, o kadar da değil. O kadar da değil kanka.
Abi burada bayrağı yok ki.
Çayı elimden attım.
Sönmeden gücüne sonacak o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benim milletimindir ancak çatma kurban olayım. Çınarı kahraman ırkıma bir bu şiddet olmaz dökülen kanlarını sonra helal ettirdi. Vatana milletimindir istiklal.
<laughs> Hayır. Arkadaşlar 2024'teyiz.
Beyler trade up.
Bir şey diyeceğim, biz ne yaşıyoruz?
Hepiniz
Oğlum
Kanka ne zaman?
inşallah sağlıklı sene
inşallah bu agalar ekibi olarak
Mehter Marşı, İstiklal Marşı.
geçirirsiniz. Allah'ım, ay Allah'ım. Allah'ım inşallah iyi sene geçiririz arkadaşlar.
Hurdacı geliyor, ben anlamadım.
Hepiniz inşallah iyi sene geçirirsiniz. Mutlu yıllar hepinize.
Amin.
inşallah.
Amin amin.
Bu ekip inşallah dağılmaz.
Amin.
Aynı yıl, aynı şey, aynı
İnşallah. İnşallah sağlık dolu bir
Biraz otistik
grup.
yıl geçiririz.
davrandım, özür dilerim.
Kanka ben şimdi nereden trade atıyorum? Hadi bana hadi çekiliş yapın, ben yine kazanayım.
Hepinize pet dağıtacağım lan.
Oğlum asıl ben yine kazanayım. Hep ben kazanıyorum.
Bizim burada çatışma çıktı ya.
Hepinize pet dağıtacağım.
İstanbullu Kemal kim lan?
Ben.
Ege.
Hepinize pet abi.
Hadi.
Bana da.
En iyi petini ver lan çabuk.
Ben de.
Yok.
Çabuk en iyi petini ver lan, şu an kafana silah tutuyorum çünkü.
Hepinize 5K.
Olur. Bana uyar.
Bana 5, bana 10K versen. Ben özelim çünkü.
Bizim buradan top geçiyor.
Oğlum bizde havai fişek atıyorlar. Ben havai fişeği görmüyorum.
Eve havai fişek gelince pişmanlık hissi.
<laughs> Aynen. Bir tane adam var, havai bir şey atıyor, eve giriyor ya.
Nuriye.
Sana kötü bir şey söyleyeyim mi? Bu ciddi diyorum. Bu ciddi diyorum, bizim bir komşumuzun başına gelmişti. Karşı mahallede şey atıyorlardı. Havai fişek fırlatıyorlardı. Komşunun şeyine gelmiş. Camına gelmiş, cam patlamış.
Oha.
Bizim burada çatışma çıktı.
Kanka bundan var bende biliyorsun değil mi? 10 tane attım bundan bana.
Ya konvoy oha.
O zaman
Arabanın üstünden Noel ışıkları var. Görmen lazım.
sana o zaman 1.5K veriyorum.
Oğlum koydum geri mi çektim ben görmüyorum.
Arabanın üstünde ışık var bir sürü.
Sen atacaksan at artık.
Kabul et.
Ha, 1,5. Ha, okey. Bana uyar.
Aga ambulans gidiyor. Biri öldü herhalde.
Ege bana para attı. Eyvallah kardeşim benim.
Hasan'ı da atalım.
Ben Mushroom'dayım. Ben Mushroom'a gidiyorum.
Oo, çocuğuna gittim öğrendim.
Bunun hiç gemi yok, o yüzden buna 5K.
Ben galiba 2023'te kaldım.
Bitti. Nasıl?
Arkadaşlar siz de bizim ekipten olursanız böyle hediyeler kazanabilirsiniz yani. Belli olmaz.
Discord'a gelin Discord'a.
Başka kim var?
Ben. Şaka.
Bizim Eren var. Arkadaşlar hiç konuşmuyor. Bad boy. Ona sonra atarız.
Az kalsın pencereden düşüyordum.
Bad. Yatak Kanka bad boy yatak
Kanka sana sonra atacağım.
Avli.
boy.
Sen oyunda olmadığın için.
Kanka bad boy yatak boy.
Arkadaşlar Eren oyunda olmadığı için ona Robux atacağız.
Sokak köpekleri 1v1 atıyor.
Eren oyunda olmadığı için ona Robux atıyoruz.
Gerçek mi?
Oha.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ben oyundan çıkıyorum.
Robux atsaydın, Robux atsaydın direkt Alt F4 çekerdim. Ben de oyunda değilim derdim.
Şaka yapıyorum. Ona da pet vereceğim.
Ya ben oyuna girince telefon bir anda kararıyor, açılmıyor.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. İyi yıllar, mutlu
İyi
Allah'a emanet olun.
yıllar.
seneler.
Yolunuz kutlu olsun.
Arkadaşlar bu yılda ekiple video çekmeye çalışacağız.
Seneye görüşürüz.
Her Allah'ın günü video çekeceğiz.
Seneye görüşürüz arkadaşlar.
Amin.
Seneye görüşürüz. Sene zaten oğlum.
Hani sene oldu zaten.
O senemize görüşürüz.
Aynen.
Senemize
Neyse arkadaşlar
Sene bize girdi.
Türkçeyi
görüşürüz. Mutlu yıllar.
Beyler hadi.
Bye. Arkadaşlar
Mua.
Ben de yine bedavaya
bay bay deyin.
Mua.
Hepiniz bay bay deyin.
ben de
Bay bay.
Bay bay.
yine çekiliş kazandım.
Bay bay.
Bay bay.